Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte civcivlerimizle yirmi dört saat geçirme geliyor ve civcivlerimizin yanına gidelim.
Abi
Civcivlerimizin yanına geldik ama çok güneş var. Gözüküyor mu bilmiyorum.
Abi veya istemiyor mu?
Bu civcivler var ya arkadaşlar, bir atlıyor, inanamazsınız. Bunlardan üç tanesi tavuk, bir tanesi horoz. Şimdi şunları çıkarır mısın? Şöyle gezdirelim bakalım bunları bir. Balkonda. Hilmi.
Tamam.
Çıkarır mısın bunları?
Değil mi?
Çıkar bakalım.
Tamam, sen bilirsin. Ya bunu çıkarmayacağım. Bunu.
<laughs> Korktun mu? Bak sıkmadan. Güzel bir şekilde tut. Aferin, aferin. Güzelce şekilde koy abiciğim. Güzelce. Bak bak bak.
Ya.
Tek kaldı ama korktu, git bir yer, diğer arkadaşlarını da çıkar. Anam anam anam. Bak arkadaşlarına sesleniyor. Anam bu da atlıyor lan. Kutudakiler çıldırdı. Kutudakiler çıldırdı, bu da çıldırdı. Hoppa. Şöyle uzaktan çekeyim. Şuraya yem dökmüştüm, yemediler. Azıcık daha dökelim. Şşt. Sus lan, yeme. Bak yemeği görünce susuyor bir de. Arkadaşlarını unuttu. Yemi aldı. Devam ke.
Ya bunu çıkardım.
Güneşten çok parlıyor ya.
Ama biraz
Arkadaşlar bu arada bu horoz. Berra ayağına dikkat et. Çıkar abicim bak, arkadaşını görünce susar. Bak sustu arkadaşını görünce.
böyle mi alayım abi?
Düzgünce sus abicim, sıktırma bir daha hayvanlara.
Böyle mi tutayım?
Evet düzgünce, aferin sana. Bak arkadaşının yanına koştu. Çok parlıyor ya.
Sonra ben koyarım.
Anam anam. Gel bunlara bir su koyalım. Hepsi şunun içine doldurmuş, sularını da getirdim. Çıkın lan, ezeceğim sizi, çıkın. Çık çık çık, su dolduracağım size. Dur dur. Dur lan. Elimdeki suya atlıyor. Oğlum çık da vereyim. Lan çık da vereyim. Sakin ol. Oğlum uçuyor onlar ya.
Bir haftaya geçip bunları alalım. Hoppala, sakin ol ya. Sakin ol. Azıcık daha dökeyim de şey ne yapacaksın ya? Bir de şişeleşmeye çalışıyor ya. Dur bir ayağımı kaldırayım da. Ayağımı da yemesinler. Bir sakin ol. Hoppala. Şu ayağımı ısırmaya çalışıyor ya. Arkadaşlar şimdi bunları balkonda gezdireceğiz. Bir iki saat sonra kutusuna koyacağız. Sonra bir iki saat daha balkonda gezdireceğiz. Genelde biz bunlara köyde bakıyoruz ama bugün köye gitmedik. Bu yüzden bunları bugün balkonda bakacağım. Şunlara bir yem vereyim. Bu ayağımın altında ezilmesinler he. Elim de ıslak ya da. Şöyle kim? Döktüm, buraya gelecekler mi? Yiyorlar. Çok güneş var ya. Arkadaşlar bunlara akşam ampul takıyoruz üşümemeleri için. Yoksa hayvanlar ölür. Ne yapıyorsun? Gel buraya. Bu arada bunları ilk aldığımızda ısırmıyorlardı. Şu anda büyüdükçe ısırmaya başladılar. Elimi alırken birazcık çekiniyorum. Dur lan, ayağımı bir de şey yapıyor ya. Sakin ol. Arkadaşlar şimdi Berra bunları eline alacak ve cinsiyeti nasıl olduğunu size göstereceğim. Al Berra bir tanesini eline. Al bakalım.
Al sen gel.
Düzgünce sıktırmadan al.
Benimki hangisi?
Berra istediğini al. Horozu alma eline istersen. Biz biliyoruz da size de gösterelim. Al bakalım. Kızım alsana.
Tamam alacağım.
Korkma.
Ya gel. Başlar biraz.
Aman. <laughs> Berra kaçmayanlardan bir tane sıkıştır al.
Buraya da hep kaka yapmışlar he.
Odo. Helal.
Dur arkadaşlar, böyle geri yatıyorsa bu tavuk. Ayağını geri yatıyorsa tavuk. Bırak bakalım onu. Bu kiminki? Bu Ela'nınki. Bırak bakalım. Ver al bir tane daha. Eline civciv.
Yani kitap diyorum. Senin hangisini alacağım?
O turuncu olanı aldım. Tamam. Bu da geri yatıyor arkadaşlar ayağını. Aman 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 ayağıma çıktı. Bu da tavuk arkadaşlar.
Ama Allah çok yakaladı ya.
Şimdi kalan ikisini de gösterelim. Kalan ikisini de göster bakalım. Bir tane horozumuz var.
Şimdi kendi kimi göstereceğim.
Diğeri de tavuk arkadaşlar.
E gel.
Hangisini almadın biliyor musun? Benim benimkiyle kendininkini almadın.
Kendi kimi. Hı hı. Senin hangisi? Göster abi.
Kızım şunu almadın, bir de şunu almadın. Heh, o seninki.
Seninki şu mu?
Bunu almadın. Al onu. Heh, onu, onu da almadın.
Bu mu?
Kızım alsana.
Evet.
Tamam, bu ikisini alabilirsin. Kalan ikisine baktın. Al al al. Heh, al onu. O seninki.
Aldım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu ayağını geri atıyor. Bu da tavuk. Tam tavuğu göster zaten göstermiştim.
Benimki arkadaşlar.
Bir de benimkini göster. Horozu görsünler bir de.
Seninki hangisi?
Benimki abicim şu. En büyük olan. En büyük olan.
Bu mu?
Evet.
Al.
Evet o. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ayağını öne atıyor. Bu da gördüğünüz üzere horoz.
Orada.
Bırak bakalım. <laughs> Aferin Bera. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Civcivlerimizle sizlerle birlikte yirmi dört saat geçirdik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.